Böyle mi konuşmuştuk, anlaşmıştık da çıkmıştık buradan.
Üzülme anne. Hayır, Allah rahmet eylesin.
Görmek nasip olmadı en son defa. Böyle mi konuştuk da biz çıktık buralardan, böyle mi hallaştık, dertleştik, yok. Gelirim köye de yanına gelemiyorum. Çünkü burada yürüyemiyorum kardeşim. Özür dilerim.
Anne hastaydın sen de.
Yanlarına bile inemiyorum daha doğru dürüst. Böyle mi konuşmuştuk, böyle mi dertleşmiştik sanmıyoruz. Abam doymadım buralara ben dedi. Ben dedi ben çok özlemişim buraları. He işte böyle. Böyle. Kardeşim dünya. Gelir yakında yanına, sıkıntı yok.
Dedim anne ya.
O da demiydi abla çok iyi oldum değil. Ben daha gideyim de geleyim. Alayım ilacı da geleyim abla dedi bana. İşte da geri dönmedi. Döndü. Geldi ama görmek nasip olmadı. Ben gelemedim. Ben bir yerde yok.
Geldi mi?
Geldi yere girme. <coughs> Geldi gelmedi oğlum mu? Geldi yere girme ama ben bir yerde yok. Gideceğim çorabını sarığını almadı ki geledim ben gene niye alayım? Allah zaten alamadı. Onun için oğlum anlayın ablanızın kardeşlerinizin değerini. Sakın o yana bu yana yatmayın. Ciddi olana bile geri dönüşü yok işte bak.
Evet.
Onun için oğlum diye anlayın bir bir değerini kardeşlerinizin. Ciddi olan o ciddi olan ciddi dönüşü yok. O dünyada sağ verilmiyor o zaman. Rahat etmiyorsunuz anne kaçta rahat edersiniz. Ha böyle sağlığınız yerindeyken bir bir değerini bilin kardeşim oğlum. Bir bir değerini bilin.
Değil mi kardeş? Değil mi ben kurban olsun? Şu an biz golümü konuşmuştuk yollamıştım ben seni. Golümü konuşmuştuk da yollamıştım seni.
Hadi gidelim anne.
Golümü konuştuk kardeşim. Sen burada bize de yayılmış oturuyorum. Keyif yapar. Ablam dedim ben gelirim buradan karı sizi kollarım kollaymasın bizi orada. Bir şey demem. Evet.
O tahtasını falan ne zaman yazılacak anne?
Daha dur bakalım. Yapılasın burada. Sene dönsün üstüne.
Tam otursun diye mi?
Bak hiç çökmesi falan yok. Nasıl koymuş öyle duruyor.
Altı ay oldu zaten. Çok olmadı.
Hey gidi kardeş. Allah rahmet eylesin gani gani. Allah rahmet.
Hmm.
İnşallah cennet bak.
İnşallah başı.
Aynen.
Ah, şey kaldı beni bakayım Sevda.
Ne dedin?
Koy beni sakın o sularına falan koymayın. Buraya buraya götürün beni.
Saçmalama, niye öyle diyorsun ya?
Dur anne öyle deme.
O sularına sakın o koymayın. Beni buraya götür. Haydi bakalım siz. Hadi Allah'a ısmarladık kardeşim. Gidiyorum gene gidiyorum.
Dur anne.
Hadi gelirim ben gene. İnşallah. Ben gene gelirim. Sen yat. Rahat eyle yeter.
Öyle anne zaten Allah. Yani.